Senin sahibin kim?
Turgut hakkında ne biliyorlar anlatması lazım bana.
Akşama yemeğe misafirimiz var.
Ateşine bakıyordum.
Var mıymış peki?
Ne var mıymış?
Hastanede ayrı çırpındı, konakta ayrı.
Bu kadar ilgiye gerek yok.
Anlaştık.
Küstah!
İki Dilan var. Hangisi gerçek? Canım yandığında içi titreyen Dilan mı? Yoksa canımı yakmak için aylarca numara yapan Dilan mı? Çözeceğim.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.